on ikinci yüzyılın başlarında özellikle İspanya'nın kuzeydoğusunda bulunan Katalonya'da yaşamını sürdüren Yahudiler ekonomik ve sosyal hayatı ellerinde tutuyorlardı. Yahudilerin maddi durumlarının iyi olmasının sebebi bölgede yazmayı bilen ve matematikten anlayan tek halkın kendileri olmasıydı. İspanya Yahudileri o dönemde ticaretteki başarılarıyla ülkeleri için çok büyük önem arz etmektelerdi. Endülüs etkisi altında yaşayan Yahudiler huzurlu bir hayat sürmekteydi. Hristiyanların ülkeyi işgaliyle birlikte on dördüncü yüzyılın başlarında Papa'nın aldığı bir kararla Yahudiler Hristiyan gibi yaşamaya ve giyinmeye zorlandı. bin üç yüz altmış altı yılında yaşadıkları kasabalar harap edildi. Onlara ait eşyalar çalındı. Evleri ve sinagogları yıkıldı. Dini metinleri paramparça edildi. Yaklaşık üç yüz Yahudi ailesi mahkum edildi. Başta Toledo, Endülüs ve Sevilla olmak üzere yaşanan çatışmalarda yaklaşık sekiz bin kişi hayatını kaybetti. Yahudilerin iş sahibi olmaları, dinsel ve sosyal faaliyetlerde bulunmaları yasaklandı. Birçok Yahudi yapılan işkencelere dayanamayarak Hristiyanlık dinini kabul etti. Profesör Benzion Netanyahu'nun bin dört yüz sayfalık Engizisyon'un Menşei adlı eserinde yazdığına göre vaftiz olmayı reddedenler sokaklarda vahşice öldürülüyordu. Zorla Hristiyan yapılan Yahudilere ise dönme deniyordu. on beşinci yüzyıl ise Yahudiler için bir dönüm noktası oldu. İspanya o dönem başta Aragon ve Kastilya olmak üzere birçok eyaletten oluşuyordu. Aragon'u yöneten Kral Ferdinand ve Kastilyalı Isabel'in bin dört yüz seksende evlenmesiyle birlikte İspanya birleşti. Dinsel ve sosyal sorunlar artık politik bir problem haline gelmişti. Isabel ve Ferdinand'ın tek amacı İspanya'nın tek bir dine mensup kişilerden oluşmasıydı. Kraliçe Isabel bu amaçla dönemin papası dördüncü Sixtus'tan gerekli izinleri alarak bir kraliyet kararnamesi yayınladı. Bu karara göre ölmemek için zorla Hristiyanlığa dönen Yahudilerin hayatı sürekli kontrol edilecekti. Kabul edilen engizisyon ile birlikte Hristiyanlığın gereklerini yerine getirmeyip hala Yahudi gibi yaşayanları büyük bir zulüm bekliyordu. Bu kişiler suçlarını itiraf edinceye kadar dövülüyor, ettiklerinde ise öldürülüyorlardı. Genellikle yakılıyorlar fakat haçı öpmeyi kabul ettikleri takdirde boğularak öldürülüyorlardı. bin dört yüz doksan iki yılına gelindiğinde Müslümanların son kalesi olan Granada'da düşmüştü. Mutlak hakimiyeti kuran Kraliçe Isabel, Yahudileri İspanya'dan kovmak için bir kararname çıkardı. Bu kararname ismini duyurulduğu saray olan Granada'daki Elhamra Sarayı'ndan alacaktı. Elhamra Kararnamesi denilen bu kararnamenin özü, tüm Yahudilerin hiçbir koşul ayırt etmeksizin İspanya'dan kovulmalarını emrediyordu. Karara göre Yahudiler tüm mal varlıklarını arkalarında bırakarak İspanya'yı terk edeceklerdi.
Doğuda ise Osmanlı Devleti Fatih'in İstanbul'u fethi sonrası iyiden iyiye bir imparatorluk feçiğine bürünmüş güçlü bir devletti. Tahtta bulunan ikinci. Bayezid, İspanya'da olanlardan son derece rahatsızdı. Bu bölgede Müslümanlarla Yahudilere yapılan zulme kayıtsız kalmadı ve Piri Reis'in de amcası olan Kemal Reis'i bu iş için görevlendirdi. Denize açılan Kemal Reis, İspanyol topraklarından sürülen Müslüman ve Yahudileri kurtarıp onların Osmanlı'nın en güzide şehirleri olan İstanbul, İzmir ve Selanik'e güven içinde ulaşmalarını sağladı. Bu kişiler günümüzde Yahudiliğin bir kolu olan Sefarad Yahudilerinin atalarıdırlar. Bu Yahudi aileler Osmanlı Devleti'nin güvencesinde Osmanlı vatandaşı olarak yaşamaya başladılar. bin altı yüz yirmi altı yılında bu ailelerden birinin evinde bir çocuk dünyaya geldi. Bir Şabat günü doğduğu için bu çocuğa Sabatay ismi verildi. Bu çocuğun İbrani takvimine göre beş bin üç yüz seksen altı yılının Ab ayının dokuzuncu gününde doğması da önemliydi. Zira bu Ab ayının dokuzu Yahudilerin birinci ve ikinci tapınaklarının yıkılışını andıkları gündür. Ayrıca Midraş'a yani eski Yahudi tefsirciliğine göre Mesih de Ab ayının dokuzunda doğacaktı. Sabatay'ın çok küçük yaşlarda sıradan bir çocuk olmadığı ailesi tarafından fark edilmişti. Bunun üzerine bir tüccar olan babası oğlunun hahamlık eğitimi alması gerektiğini düşündü. Çok küçük yaşlardan itibaren Tevrat ve Talmud üzerine ciddi eğitimler almaya başlamıştı. Oldukça zeki olduğu gözlenen bu çocuk çok geçmeden de ilgisini Yahudi mistisizmi olan Kabala'ya yönlendirecekti. Kabala günümüzde hakkında oldukça fazla bilgi kirliliği bulunan bir disiplindir. Yaygın kanının aksine Kabala bir kitap değil, Yahudi tasavvuf geleneğidir. Kabala'nın amacı temelde yaratılış amacımızı bilmek ve bunu pratik olarak değerlendirmektir. Maddi hayatta Yaradan'ı bulmak ve onun yöntemlerini anlamaya çalışmak Kabala'nın üzerinde çalıştığı en mühim meseledir. Zira Kabala'ya göre yaratılışın asıl amacı da budur. Kabala'nın özünün bilinenin aksine büyü ya da gematria gibi sayısal hesaplarla pek de bir ilgisi yoktur. Çünkü Kabala ortada bir realitenin olmadığını iddia eder. Bunu inşa eden bizatihi insanın bilincidir. Bu yüzden Kabala'nın bir diğer adı da gerçeğin ilmidir. Bu disiplin semavi bir din olan Yahudilikle bağlantılı olmasına rağmen reenkarnasyonun bu sürecin bir parçası olduğunu söyler. Fakat Kabala herkesin anlayabileceği ya da herkese öğretilebilecek bir disiplinde değildir. Avama öğretilmemesi bir yana madde bağımlılarına, dogmatik inançlara sahip olanlara veya akıl hastalıklarından muzdarip kişilere Kabala öğretilmesi tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Çoğu tarihçi Sabatay Sevi meselesinde de durumun bu şekilde vuku bulduğunu düşünüyor. Zira Sabatay Sevi'nin bazı hal ve hareketlerinin modern psikiyatri bilimi tarafından manik depresif ataklar olarak yorumlandığı ve bunun da bipolar bozukluk hastalığına güçlü işaretler olduğu söyleniyor.
Genç Sabatay Kabala ile adeta kendinden geçiyor, günlerce süren oruçlar tutuyordu. Ailesi ise bu durumdan derin bir endişe duyuyordu. Bunun üzerine daha düzenli bir hayata geçmesi amacıyla onu evlendirdiler. O ise inancıyla evli olduğunu söyleyip karısıyla hiçbir münasebet kurmuyordu. Ailesi karısını sevmediğini düşünerek onu ikinci kez evlendirdi fakat sonuç değişmedi. Sabatay Kabala'nın etkisinde dünyevi olan her şeyden uzaklaşmıştı. Hatta bir gün bir balığı bebek gibi giydirip pazarda dolaştırması rahatsız edici söylentilerin doğmasına sebep olmuştu. Kimileri bunun Babil macisiyle alakalı olduğunu iddia ederken, kimileri ise Sabatay'ın akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia etmişti. Parlak zekasıyla Kabala'da yetkin bir hale gelen Sabatay artık ders alır değil, ders verir bir hale gelmişti. Bu dönemde mesihlik kompleksi iyice belirginleşen genç kabalist, etkilediği insanları etrafına toplamaya başladı. bin altı yüz kırk sekiz yılında Sabatay Sevi kendini Mesih olarak ilan etti. Bunu önce kendi takipçileriyle paylaştı. Takipçileri onun mesihliğine iman etse de İzmir'deki Yahudi cemaati tarafından büyük tepkiyle karşılandı. Hatta kimi hahamlar onun ve takipçilerinin katledilmesi gerektiğini savundular. İzmir'de istediği kitleye ulaşamayacağını anlayan Sabatay, mesihliğini kabul ettirecek bir yer bulmaya kararlı olarak bir seyahate çıktı. Sevi'nin İzmir'den sonraki ilk durağı payitaht olan İstanbul'du. bin altı yüz elli yılında İstanbul'a gelen Sevi, burada Abraham Vacini adlı bir hahamla karşılaştı. Bu haham da Mezamiri Süleyman Tefsiri adında Sevi'nin Mesih olduğunu doğrulayan Kabalacı bir kehanet belgesi vardı. Belgeyi alan Sabatay, bunu Mesihliğinin bir delili olarak yanında taşımaya başladı. Zira çok eski olduğu iddia edilen belgede Şabatay isimli bir Mesih'in doğacağından haber veriliyordu. Bu sözde belgeyle birlikte Sevi, İstanbul'daki Yahudiler arasında önemli bir nüfuz elde etti. Ancak İzmir'deki hahamların İstanbul cemaatine uyarıları üzerine zor durumda kalan Sabatay Sevi, Selanik'e doğru kaçmak zorunda kaldı. Selanik'i tercih etmesi tabii ki tesadüf değildi. Zira Selanik o dönem Kabala öğretisinin kalesi olarak bilinen büyük bir şehirdi. Burada da yaptığı etkileyici konuşmalar sayesinde etrafına yandaş toplamayı başardı. Fakat Yahudi cemaatinin önderleri Selanik'te de bu mesihlik iddialarına oldukça sert tepki verince bir süre sonra oradan da ayrılmak zorunda kaldı. Mısır'a, Kahire'ye giden Sabatay orada Filistin'deki yoksul Yahudiler için para topladı ve kutsal şehir olan Kudüs'ün yolunu tuttu. Asıl amacı Kudüs'te Sion Dağı'nın tepesinde mesihliğini ilan etmekti. Orada oldukça ilginç bir karakter olan Gazzeli Nathan ile tanıştı. Nathan genç yaşına rağmen kehanetleriyle ün salmış bir kabalistti. Nathan ile baş başa bir görüşme yapan Sabatay Sevi onu da mesihliğine ikna etmişti.
Bir gün münzevi bir keşiş gibi hayat süren Nathan sokağın ortasına fırlayarak kendinden geçmiş gibi dans etmeye başladı. Üzerindeki giysileri çıkaran Nathan ansızın yere kapaklanarak hareketsiz kaldı. Öyle ki hahamlardan biri nabzını kontrol ederek Nathan'ın ölmüş olduğunu açıkladı. Üzeri örtülen ve öldü sanılan Gazze'li Nathan bir süre sonra kendine geldi. Etrafındakiler ondan bir açıklama istediler. Nathan ise yanıt olarak Sabatay Sevi'nin Mesih ve İsrail'in kralı olduğunu söyledi. Bu olanlardan sonra Kudüs'teki hahamlar karşı çıktılarsa da Sabatay'ın taraftarları gün geçtikçe çoğaldı. Yalnız Yahudiler değil, Hristiyanlar bile onun hikayesini konuşmaya başlamışlardı. Hollanda'dan Polonya'ya kadar tüm Avrupa'da baskı altında yaşayan ve Mesih beklentisinde olan Yahudi toplumunda ismi yayılan Sabatay Sevi'nin etkisi gitgide büyümekteydi. Kudüs'te kendini İsrail kralı olarak ilan etmiş ve ona biat etmeyenlere karşı saldırgan tavırlar sergilemeye başlamıştı. Osmanlı topraklarını da kafasına göre parçalara bölüp oralara yönetici krallar atayan Sevi'nin bu hareketi bardağı taşıran son damla olmuştu. Osmanlı Devleti o güne kadar olanları Yahudi cemaatinin iç meselesi olarak gördüğü için bir müdahalede bulunmamıştı. Fakat hahamlardan, İzmir kadısından gelen şikayetler ve Osmanlı Devleti'ni hedef alan söylemler ayyuka çıkınca mesele Padişah dördüncü Mehmet'in kulağına kadar gitti. Zira Sabatay Sevi o dönem Osmanlı topraklarını dolaşıp Mesihliğini yaymakta, hatta kendini Davut Peygamber'in oğlu Süleyman Peygamber olarak tanıtmaktaydı. Takipçilerine ise asıl menzilinin İstanbul olduğunu, oraya doğru yürüdüğünü ve padişahı tahttan indirip yerine kendisinin geçeceğini anlatmaktaydı. Padişah bu sahte Mesih'in tutuklanıp yargılanmasını emretti. Çanakkale'de tutuklanan Sabatay payitahta getirildi. Tüm bunların bin altı yüz altmış altı yılında yaşanması ve Hristiyan toplumunun da Mesih beklentisi içinde olması, sahte Mesih'in şöhretinin daha da yayılmasına sebep olmuştu. Avrupa'nın dört bir yanından İstanbul'a akın eden takipçileri, Sabatay'ın zincire vurulmuş halini görünce göstereceği mucizeyi beklemeye başlamışlardı. Mahkemeye çıkarılan sahte Mesih'e, Yahudilerin kehanetlerinde Mesih'e ok ve kılıcın işlemeyeceği hatırlatıldı. Mesihliğini test etmek isteyen Osmanlı mahkemesi karşısında aman dileyen Sabatay hakkındaki tüm iddiaları reddetti. Müslümanlığa geçmek istediğini söyleyerek takipçilerini büyük bir hayal kırıklığına ve şoka uğrattı.
Aziz Mehmet Efendi adını alarak Müslüman olan Sabatay, destekçilerinin büyük bölümü tarafından aşağılanarak terk edildi. Fakat onun izinden gidip onunla beraber Müslüman olan iki yüz aile günümüzde dahi dönmeler olarak anılan grubun ortaya çıkmasına sebep oldu. Bu konuda siyasi amaçlarla kullanılan onlarca komplo teorisi üretildi. Bu komplo teorisyenlerine göre Sabatay Sevi de takipçileri de aslında yollarından dönmemişler, Müslüman kisvesinde yaşamaya devam etmişler fakat gizliden gizliye eski inançlarını sürdürmüşlerdi. Soner Yalçın'ın Efendi kitabı tam olarak bu ailelerin günümüzdeki uzantıları ve bağlantıları hakkındaki iddiaları incelemiştir.
Gördün mü efendi aslan?
Yazar Türkiye'deki birçok ünlü şahsiyetin Sabatay Sevi'nin yolundan giden kişilerin soyundan geldiğini iddia etmişti. bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye'ye gelen bir Fransız televizyonu bu konuda Sazınikos isimli bir belgesel çekmiştir. Örnek olarak ünlü modacı Cemil İpekçi ailesinin bu kökenden geldiğini fakat iddiaların aksine ülkedeki birçok insan gibi mütedeyyin bir aile içerisinde yetiştiğini ifade etmiştir. Bu konuda Atatürk ile alakalı asılsız söylemler de mevcuttur. Nereye hizmet ettiği belli olmayan kimi troll hesaplar tarafından yapılan bir paylaşım, Ulu İğdemir'in Atatürk'ün Yaşamı isimli kitabında şöyle bir kısım geçtiği iddiasında bulunuyor. Güya bu iddiaya göre Atatürk bir sohbette "Ben Yahudiyim, Sabatay Sevi'nin soyundan geliyorum. Keşke bu dünyadaki bütün Yahudiler onun Mesihliği altında birleşse" demişti. Fakat bahsi geçen kaynakta yani kitapta ise tabii ki böyle bir kısım yok. Bu iddia tamamıyla uydurma. Atatürk'ün ailesiyle alakalı tarihçi İlber Ortaylı, Osmanlı'da hanedan gibi ayrıcalıklı üyeler dışında insanların nüfus secerelerini kayıt altına alan bir kurum olmadığını belirterek Atatürk'ün kökeni hakkındaki bilgilerin aile çevresine, bu çevreye ait bilgi ve kayıtlara dayandığını ifade ediyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk adlı kitabında konuya değinen Ortaylı, Atatürk'ün baba ve anne tarafından dedelerinin birkaç kuşak öncesine kadar bilindiğini, aslen bir Türk köyü olan Kuzey Makedonya'nın Kocacık köyünden olduklarını belirtmiştir. Ayrıca Ortaylı, Atatürk'ün anne ve baba tarafının Osmanlı Devleti'nin iskan politikası ile bölgeyi Türkleştirmek amacıyla zamanında Balkanlara yerleştirilmiş olan Yörük Türkmenlerinden olduğunu da eklemiştir. Tuhaf tuhaf adamlara, üstad çekenlere duyurulur.